Türkiye'deki üniversite öğrencileri yerel pazar ihtiyaçlarını karşılamak ve Türkiye imalat sektörünün dışa bağımlılığını azaltmak için çalışmalarını sürdürüyor. Adana'da üniversite öğrencileri tasarladıkları yerli C N C makinesiyle Türkiye imalat sektörünün dışa bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Adana'da bulunan Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencilerinin oluşturduğu Mühendislik Gelişim Topluluğu yerli C N C makinesi üretti. Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Sözen'in katkıları, öğrencilerin de yaklaşık bir yıllık emeklerinin sonucu ortaya çıkan prototip makinede sadece anakartla motorlar ithal durumda ve öğrencilerin onları da yerlileştirme çalışmaları sürüyor. Fabrikalara kurulacak emsalleri iki yüz elli bin lira civarında olan makinenin öğrenciler tarafından yapılan modeli ise firma sahiplerine seksen bin lira civarında satılacak.
Şu an bir C N C makinesi yaptık. Bunun beş ekseni, dokuz ekseni vesaire var. Bizim yaptığımız şu an üç eksen. E, makinemizin diğer makinelerden farklı olarak yüzde doksan beşi yerli. E, sadece anakartı ve motorları yurt dışında sipariş etmek zorunda kaldık. Onun dışında yazılımıdır, e, kullanılan sistemlerdir. Onların hepsi Türk malı ve bize ait. E, bizim tasarımımız ve üretimimiz. Çoğunu da kendi imkanlarımızla üç boyutlu yazıcılardan çıkan parçalar ile ürettik. E, yüzde beşlik kısmı evet yerlileştireceğiz. Anakart tasarımlarını yaptık. E, ilerleyen dönemde e, bu anakartı e, Türkiye'de ürettireceğiz ve makinenin üzerine de takacağız. Motorlarla ilgili de yine çalışmalarımız devam ediyor bobinajcılarla beraber. Topluluğun ortaya çıkış amacı daha çok projeler üretmektense bilen arkadaşlarımızın bilmeyen arkadaşlarımıza anlatarak bu şekilde bir silsile oluşturması. Ee, insanların da buradan faydalanıp, bu atölye ortamından da faydalanıp hep beraber bir çalışma yapıp hem kariyerlerini geliştirmeleri hem de okula bir kültür bırakmalarını hedefliyoruz. Bu şekilde iki arkadaş olarak kulübü kurduk.
İlk hedeflerimiz arasında makineyi büyütmeyi hedefliyoruz. Daha büyük bir tabla boyutuna ulaşmak ilk hedefimiz ve sonrasında cihazımızı Türkiye pazarında pazarlayıp e, yurt dışındaki cihazlara oranla daha uygun bir maliyette sektörde yer bulmasını hedeflemekteyiz. Cihazı biz yaparsak ortalama altmış bin seksen bin bandı arasında e, sektöre sokmayı hedefliyoruz. E, şu an emsalleri ya da e, bizim hedeflediğimiz son halinde yurt dışı fiyatları iki yüz iki yüz elli bin bandı arasındayken yerli ve milli bir şekilde üretebilirsek bu cihazı Türkiye pazarında altmış seksen bin bandı arasında satışını planlamaktayız. Cihazımızı çeşitli sempozyumlarda sunmaktayız. Yatırımcılarını bekliyoruz. Şu an aktif olarak Ar Ge projelerimizde kart prototipleri için cihazımızı da kullanmaktayız. Aktif olarak katıldığımız ulusal bir yarışmadaki bir projemizi, ödüllü bir projemizi bu cihazla ürettik. Ee, insansız hava araçlarının otonom uçuş kontrol kartı projemizde kartımızın imalatını bu C N C makinesiyle yaptık. Türkiye'de ulus, e, ulusal arenada ikincilik elde ettik projemizle beraber. Diğer Ar Ge projelerimizde de aynı şekilde makinamızı aktif bir şekilde kullanıp kendi yerli milli kartlarımızı projelerimize entegre edebiliyoruz bu makine sayesinde.
Ve yatırımcıları da e, ileriki süreçte bekliyoruz.
Prototip makineyi seri üretim hale getirmek için öğrenciler yatırımcılarını bekliyor.